Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. on beşinci soruyu bir arkadaşınız rica etti. Ben de sizlere anlatmak istedim. Umarım anlatabilirim. Sorumuz şu şekilde. iki üzeri bir artı ln x kare artı on iki eşittir on bir çarpı iki üzeri ln x. Biraz karışık bir soru arkadaşlar. Ne yapmalıyız? Şimdi öncelikle şu arkadaşı bir parçalayalım. Ne olur arkadaşlar? Şöyle yazabilir miyim? iki çarpı iki üzeri ln x kare. Çünkü burada iki üzeri bir var. Tabanlar aynı. Üstleri bunlar toplamış. Artı on iki on bir çarpı iki üzeri ln x. Şimdi böyle bakınca biraz karışık oldu. Şöyle bir dönüşüm yapmak istiyorum. iki üzeri ln x'e arkadaşlar a diyelim. A deyince denklem neye dönüyor bakın. iki çarpı bu artık ln x'in nesi arkadaşlar? iki üzeri ln x'e a dersek bu bunun karesi yani iki a kare artı on iki eşittir on bir çarpı a oldu. Şimdi bunu çözersek arkadaşlar şöyle kendimize bir boş bir yer ayarlayalım. Denklemimizi yeniden yazıyorum. iki a kare artı on iki, şöyle size de göstereyim. Artı on iki eşittir on bir çarpı a. İkinci derece bir denklem, o zaman ne yapalım? on bir a'yı sola atalım. iki a kare eksi on bir a artı on iki eşittir sıfır. Nasıl çözüyoruz arkadaşlar? iki a'ya a eksi dört eksi üç çarpınca bakın eksi sekiz a çarpınca eksi üç a topladık eksi on bir a burayı veriyor ortaya. Demek ki şöyle yazacağız. iki a eksi üç ve a eksi dört eşittir sıfır. Buradan iki a eşittir üç ve a üç bölü iki. Buradan da a dört. A dediğimiz neydi arkadaşlar? iki üzeri ln x'e a demiştik. O zaman iki üzeri ln x dört. Demek ki ln x iki, çünkü ikinin ikinci kuvveti ancak dört yapar. Buradan da x e kare yaptı ama şıklarda bu yok değerli arkadaşlarım. Demek ki gıcık olan çözüme gideceğiz. iki üzeri ln x eşittir üç bölü iki. Şimdi böyle bir şey gördüğünüzde ne yapmalısınız? Buraya logaritma iki yazsam ve buraya logaritma iki yazsam bana karışan var mı? Yok. O zaman bu ln x başa düşer. Ln x çarpı log iki iki eşittir logaritma iki tabanında üç bölü iki. Zaten log iki iki bir yazmaya bile gerek yokmuş. Ln x eşittir logaritma iki üç bölü iki. Şimdi ne yapalım değerli arkadaşlarım? Ln x'i şöyle yazabilir misiniz? Logaritma e tabanında x. Ne yapıyorduk? X eşittir e bunların altına gidiyordu. X eşittir e üzeri logaritma iki tabanında üç bölü iki. Hala şıklarda yoksa şöyle yaparsınız. X eşittir e üzeri logaritma iki tabanında üç bölü iki şöyle yazabilir mi? Logaritma iki tabanında üç eksi logaritma iki tabanında iki. Bölme olduğu için eksili yazdım. Sonra devam edersem e logaritma iki tabanında üç eksi bir, çünkü log iki iki eksi bir. Bu da arkadaşlar Ceyhan'da var. Evet, şurada var. C şıkkında var arkadaşlar. E üzeri eksi bir artı log iki tabanında üç. Buradaki numara arkadaşlar şurası muhtemelen kafanızı karıştırdı soran arkadaşın da.
Şu iki üzeri ln x'in iki üzeri ln x'in üç bölü iki olduğunu nasıl çözdüm? Sağa ve sola logaritma iki yazdım. Logaritma iki yazınca ln x eşittir log iki tabanında üç bölü iki oldu. Sonra ln x dediği için e tabanına geçtim arkadaşlar. X eşittir e üzeri logaritma iki tabanında üç bölü iki oldu. Bu şekilde bir çözüm yaptık arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.